Çinlilerin yaptıklarını anlamak için onların kültürel dokusunu çok iyi incelemek lazım. Bak, Amerika'ya borç veriyor ya. Çin ne yapıyor biliyor musun? Binlerce yıldır aynısını uyguluyor. Han dinastisinde kuzey sınırlarından devamlı step halkların saldırılarından rahatsızlık duydukları için koca bir duvar yaptılar zamanında. Han dinastisinde şuna başladılar. O halklara kıymetli hediyeler vermeye başladılar. Bu büyük aslında şey gibi gözükür belki. Birisi yanlış bakarsa ya ezikler sömürüyorum, öyle değil. <laughs> O zamanlarda bile devasa nüfusu olan çok gelişmiş bir medeniyetten bahsediyoruz.
Evet.
Ahlaki yapısı farklı olabilir ama medeni anlamda çok eski bir kültüre dayanan medeniyet. Hediyeler veriyor. Böylece kontrol altına alıyor. Nasıl biliyor musun? O savaşçı halk birden böyle servetten karşılaşınca bu şey etkisi yaratıyor. Bugün varoş semtlerinde, getolarda bilhassa görüyorsun yani azınlık kesimleri birçok dünyanın her çok yerinde görürsün. Biraz para buldu mu ne yapıyor hemen? Şıngır şıngır gösterişler, hip hop <laughs> videosunda gördüğün değil mi? Böyle bir sergileme var. Bu ne yapıyor biliyor musun? Onun savaşçı ruhunu bozuyor. Savaşçı ruhunu bozuyor. Diyor, vereyim şunlara diyor, al diyor, eğlensinler. Bunu yaptılar Han dinastisinden beri. Ve bu bir kültüre dönüştü Çin'in. Bilhassa bir tane hadım amiralı vardı. Zen Han mıydı ne adı? Evet. 1403 ile 1453 arasında. Bu amiral 7 tane tur yaptı, sefer yaptı. O zaman devasa gemileri vardı Çinlerin. Tarihte görülmüş en büyük gemiler arasında. Bunlara hazine gemileri deniyordu. Hazine gemileri. Bak dikkat. Bu gemilerle Hint Okyanusu'nda geldiler. Bütün halklara hediye dağıttılar. Bu gemiler porselanla ipek doluydu. Ve ticareti canlandırdılar aralarında. Enteresan bir yaklaşım değil mi? Çok şovinist bir yaklaşım ama gerçekten farklı bir bakış açısı. Böylece hüküm sürdüler bu halklar üzerinde. Amerika'nın üzerinde aynı oyun oynanıyor da <laughs> Amerika Çin'in oyunu herhalde da çözemedi. Sana kredilerini veriyorum, para veriyorum diye, borç veriyorum diye bunu yapıyor. Bak, hazine gemisi kelimesi İspanya Armadası'nda da vardı hazine gemisi. O çok farklı yaklaşım Batı'nın. İngilizlerin, Fransızların, Hollandalıların, İspanyolların hazine gemi anlayışı neydi? Gittiği toplumları sömürüp, soyup oradaki bütün hazineleri doldurup getirmek. Çin'inki farklıydı.
Ve Çin bu politikaya devam ediyor bugün de. Afrika'ya gidiyor, Asya'ya gidiyor, her yerde yatırım yapıyor değil mi? Karşılığında da ticaretini geliştiriyor. Bunları okumak lazım. Kültürel anlamda para, ticaret kültüre bağlı bir konudur. Bunları anlamadan anlaşılamaz konu.
Yani Çin şu anda bunu kendi ticaretini daha da ileri taşımak için, ivme kazandırmak için.
Tabii ki, tabii ki.
Yoksa Amerikan dolarının bir çöküş yaşayacağını, sistemsel bir çöküşün geleceğini kendisi de biliyor.
Biliyor.
Oradan bir menfaat beklentisiyle değil, mevcut ticareti ivmelendirmek için diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. O hediyeler de gitti. Bak düşün, bir yere geliyorsun sen. Kıymetli vazolar, kıymetli, ipek çok kıymetliydi o devirlerde. İpek veriyorsun, başka hediyeler yapıyorsun. O gitti, o geri gelmeyecek ki. Bunu biliyor. Adamlar binlerce yıldır bu kültürü yaşamış, geliştirmişler. Evrimleşmiş onlar da bu kültür. Devletin yapısının bir parçası olmuş. Amerika'da aynısını uyguluyorlar. Dikkat etsin. Ama ben Amerika'ya <laughs> şurada dikkat etsin diyecek durumda değilim. Ama oyun bu. Oyun bu. Ve her zaman dediğimiz gibi bir karşılıksız döviz biriminin, fiyat bir döviz biriminin çöküşünün son anlarında böyle şeyler çok görülür. Çok görülür. Ve biz oraya gidiyoruz. Yani döngüsel anlamda da bunları önceden de konuştuk. Tam o süreçlere giriyoruz. Çin o kadar akılsız mı da bunu yapıyor? Bilerek yapıyor. Onun kültürel yapısıdır. Bak dünyada çok enteresan şeyler, bu evrimleri anlamak için şöyle bakman lazım. Hani birinci bir evrim oldu dedim ya, uluslar kendi özgürlüklerini aldılar 45 ile 75 yıllar arasında. Çünkü bu kapitalist demokrasinin, demokratik kapitalizmden bir pay istedi. Onlar da öyle olmak istedi. Tabii aynısı yürümedi. O dediğim süper organlar, IMF vesaire bunları borçlandırıp gene hegemonya baskıda tuttular. Ama iş orada bitmedi. İkinci bir değişim süreci oldu. O ikinci değişim sürecinde de borç kapılarının açılmasından kendilerinin bu işlere daha da yaklaşabilmeleri yapıldı. Ama orada da birçok deneylerde önceden çok güzel gibi görünse felakete yol açtı. Mesela mikro krediler. O çok tartışılır. On binlerce öğrenciler tezlerini yazar mikro kredilerle ilgili. Mikro kredilerde Hindistan ve Bangladeş'te önce çok başarılı giderken bir sürü mikro kredi bankalar oluştu. Bak ne dedim? Kurnazın evine girip hırsızın senin malını görüp de teminat altına almasını hiçbir zaman unutma. Hep basitten düşün bir şeyleri oluşmalarını. Keep it simple derler ya İngilizce'de. Basitten tut. Aynı öyle oluştu. Ondan sonra yıllar öncesindeki biliyorsun Hindistan'daki bütün çiftçi intiharları, Bangladeş'teki çiftçi intiharları falan oldu. Sömürmeye doğru gidiyor böyle şeyler. Kontrol edilmezse. Serbest <laughs> neoliberal sistem mikroda olsa makroda olsa sömürgeye doğru gidiyor. Bu insan yapısından ilgilidir. Açgözlülük insanı oraya götürüyor. Ondan orada ikincil bir adımda dediğim gibi yaklaşımlarda gene deneyimler yaşadılar. Ama ve lakin Orta Doğu'da bu da gene farklı oldu.
Orta Doğu'nun 80'li yıllardan itibaren başka bir belası başına örüldü. Hani önce Marksizm deneyimi vardı Baath partilerine, sonra radikal İslam çıkardı. Bu da Amerika'nın Yeşil Hilal, Yeşil Kuşak, Brzezinski planı üzerine bugüne kadar işliyor. Yani yedirmediler. O demokratik kapitalizmi 1945'ten 75 arasında dünyaya sergiledikleri o renkli hayatı insanlara sadece damla damla sundular.
Evet.
Çünkü neden biliyor musun? Yaptıkları sistemle onu taşıyamıyorlar. Onun yıkılma sebebini dedim ya, 71'deki doların karşılığını kaldırmayla birlikte üretkenliğini artırıp ama satın alma paritelerine göre gelirlerin aslında hep sabit kalması, nominal yükselse de alım gücünün düşmesi, bu da gene bir sonu getirdiğini gösteriyor makasın açılmasının. Ve bunu Club of Rome, Roma Club'ı vardır. Çok önemlidir tarihte. Orada çok önemli bir Türk'ün de rolü var. Herkes yazıp incelesin. Herkesin elinde bu aletler var. İçinde Club of Rome'un kurucular kimler, ne yaptıklarını, isimleri ben vermeyeyim. Baksınlar kim oynadı rolü, ne deniliyor biliyor musun? Artık öyle bir çağ gelecek ki ve biz o çağı dizayn ediyoruz. 69-70'ten sonra. Bu çağda büyümeler oranları artık daha düşük olacak. Gelirler sabit kalacak, üretkenlik artacak. Bu ne demek olduğunu insanlar anlıyor mu? Fakirleşiyor mu? Fakirleşiyorsun ve kredi bir zorunluluk haline geliyor. Felakete baksana. Dünyanın birçok gelişmiş ülkelerinde okumak için artık devasa krediler alman gerekiyor, değil mi?
Evet.
Bu bir felaket.
Evet. Amerika'da öğrenci kredilerinin hacmi milyarlarca dolar. Ben
Milyarlarca dolar. Batık. Batık bir sistem. Okuyabilmek için kredi çekiyor.
ki normalde şimdi insanlar vergi veriyorlar yaşadıkları devlete.
Neydi?
Amerika'dan gidiyoruz, oradan verelim. Diğer ülkelerde de aynı şey var ama onu model olarak. Bunun karşılığında ne bekliyor? Kamu hizmetleri bekliyorlar, sağlık hizmeti bekliyorlar, eğitim hizmeti bekliyorlar. Ama baktığınız zaman bunun için de ayrıyetten senden para alıyor.
Evet.
Sürekli senden bir şeyler alıyor. Sürekli kanını emiyor. Böyle bir sistem var. Kan emme üzerine kurulu. Köleleştirme üzerine kurulu. Şimdi insanlar hayvanları ne için kullanıyor? İlk elden aldığın zaman işte yiyor, değil mi? Kesiyor, yiyor.
Hı hı.
Kesmediğini tarlada saban diyorlar, işte tam bilmiyorum o şeyleri de. Böyle bir çekiyorlar ya, toprağa sürüyorlar tırpanla.
Tırpanla mı? Hı hı.
Ona bu hayvanı kullanıyor, çalıştırıyor bak. Hayvana işçilik yaptırıyor. Gücü ona yetiyor çünkü. Biraz daha güçlü olan ne yapıyor? İnsanı kullanıyor. Yani insanın hep birilerinin bir diğerini, kendinden daha güçsüz olanını kullanma, köleleştirme motivasyonu var. Bunu önce hayvanlar üzerinde başlıyor. Makine yapıyorsun, robot yapıyorsun. Aslında o robot mesela mutfak robotu. Bir şey yap, çamaşır makinesi veyahut da. O da köle aslında. Yani ona iş yaptırıyorsun değil mi? İş yaptırmak için. Bunu en tepeye koyduğun zaman geniş ölçüye bu sefer devletler veyahut da yönetici elitler toplumları köleleştiriyor.
Evet.
Yani bunun sonu yok. Güç dengesizliği olduğu sürece, yani bir tarafta güçlü, bir tarafta daha az güçlü veya zayıf olduğu sürece bunun sonu hiçbir zaman gelmeyecek. Peki bunun şeyi ne? Çözümü ne?
Bak. Çözüm isteniyor mu? Biz bir defa bu sistemin evrimsel şekli. Bunların evrimselliği derken ağababalarının kendilerinin ürettiği bu evrimsel sistemin içindeki adımlarıdır. Hiç unutma. Asıl görevi nedir devletin? Senin mal ve can sağlığını, değil mi? Sen mal ve can güvenliğini sağlamak. Mal ve can güvenliği diyoruz değil mi? Bir bakalım ya Allah aşkına son yıllarda dünyayı sadece kendi ülkemize de her yere bakalım. Aslında bence gene Fabian Birliği'nin, Fabian topluluğunun yazdığı George Orwell'ın Hayvan Çiftliği'ne geliyoruz. Orada da ilkeler yazılırken ne kadar böyle bir devrim yapıyor ya hayvanlar orada çiftlikte. Tüm hayvanlar eşittir diyor. Ondan sonra domuzlar ele geçirince gücü ne yazıyorlar? Siliyorlar ilk ilkeyi. Tüm hayvanlar eşittir, bazı hayvanlar daha eşittir diyorlar. Yaşadığımız o devir. Bak bugün adaletsizlik, hukuksuzluk nereye bakarsan görürsün ya.
Evet.
Kendimiz her gün gazeteler doludur değil mi?
Bir söz vardır. Her devrim kendi çocuklarını yer diye.
Evet. Ama bu seferki çocuklar bu devrim değil, evrimsel anlamda geliştiği için bu çocuklar halktır.
Bütün halktır.
Bu halktır. O devrimi yapanların başındaki entelektüel kısmı yer.
Yer.
Devrim her zaman öyledir.
Her ülkede öyle olmuş. Bütün devrimler tarihini incelediğinde ben bunu gördüm.
Ama bu hepsi öyledir. İstisnasız bu sıra, istisnasız. Ama bakarsan bugün evrimsel, devrimsel oluşmadığı için her şeyin, bak bunu çok güzel şekilde söyleyen biri vardı. Keynes, biliyor musun?
Evet.
Keynes ne diyor biliyor musun? Rantiyeciliğin ötenazisini istiyor aslında. Keynes aslında faiz ve rantiyeciliğe karşı birisi. Ama diyor ki bu devrimsel olmayacak, evrimsel olacak diyor Keynes. Ve bakarsan toplumların evrimsel gelişmesi oluyor. Bu devrimlerle gelmedik buraya biz aslında.
Evet.
Son yüzyıldaki birçok şey devrimsel olmadı. Evrimsel oldu ama evrimin gelişimindeki safhalarında yenilen kim oluyor? Halk mı olacak? Enteresan.
Evet.